Peygamberlik babadan oğula geçen bir vazife mi?
Bir kere peygamberliğin bir saltanata benzetilmesi, saltanat gibi anlaşılması doğru değil. Peygamberlik bir nübüvvettir, risalettir ve bunun kendine özgü yasaları, kendine özgü kuralları vardır. Allah da o yasalara, o kurallara bağlı bir biçimde, o kuralların bir gereği olarak o peygamberlerini seçmiş ve insanlığa o peygamberleri birer hidayet meşalesi olarak göndermiştir. Dolayısıyla burada peygamberliğin babadan oğula geçen bir meslekmiş gibi, bir meseleymiş gibi algılanması ve anlaşılması doğru değil. Allah o seçkin kimseleri insanlık ailesi içerisinden farklı özelliklerle seçer ve bakın seçtiklerine bütün o peygamberler bütün insanlık ailesi içerisinde soyları en temiz, ahlakları en güzel, davranışları en hikmetli, anlayışları en derin, zekaları en kuvvetli insanlar olarak karşımıza çıkarlar. Bu kullanılan beş ifadeye ne olur dikkat edelim. Soyları temiz, ahlakları güzel, davranışları hikmetli, anlayışları derin, zekaları ise kuvvetlidir. İnsanlık ailesi içerisinde en iyilerini Allah seçip zaten insanlara peygamber olarak göndermiştir. Dolayısıyla gönderilen bütün peygamberlerde böyle bir özellik vardır. Ancak burada bir hakikati de hatırlamamız gerekiyor. İyice meseleyi anlayabilmemiz için. Hazreti İbrahim belli şeylerle sınandı biliyorsunuz. Bakara suresinin yüz yirmi dördüncü ayette de bu imtihanların, bu sınanmanın bazılarına ait bilgiler var. Zaten ondan sonra o sınanmanın arkasından biraz sonra aktaracağım şeyler oluyor. O sınavların hepsinden Hazreti İbrahim yüzünün akıyla geçtikten sonra Rabbimiz Hazreti İmam'a, Hazreti İbrahim'e dedi ki ben seni insanlara önder ve imam yapacağım. Hazreti İbrahim de bunun üzerine dedi ki zürriyetimden de ya Rab, yani benim neslimden gelenleri de böyle bir mükafata imam olarak, önder olarak, yani peygamber olarak seçilmişlerden kıl. Cenab-ı Hak bunun üzerine cevaben dedi ki ahdim zalimlere erişmez. Senin soyundan bile olsa eğer hak etmiyorsa, seçimin yasalarına uygun değilse peygamber evlatları olmaları, peygamber çocukları olmaları onların da peygamber olacakları gibi bir anlama gelmez. Dolayısıyla burada aslında kanuna ait Allah bizim nazarlarımıza çok önemli bir bilgiyi koymuş oluyor. Dolayısıyla burada bilmiş, bilelim ki Peygamber olarak seçilmek için ille de peygamber oğlu olmak gerekmiyor. Böyle bir zorunluluk yok. Bütün peygamberlerin çocuklarının da hepsi peygamber olmuş diye de bir kaide yok. Şimdi şöyle bir şecere gelecek ekrana, o şecereye siz de dikkatle baktığınız zaman göreceksiniz. Hazreti Adem'in bir sürü çocuğu olmuştur. Yani adetlerini bilmediğimiz kadar çok olmuştur. Sadece onlardan bir tanesinin peygamber olduğunu biz biliyoruz. O da hadislerde geçen bir bilgidir biliyorsunuz. Kur'an'da bu bilgi yok. Hazreti Şit'in ya da bir diğer okuyuşla Hazreti Şis'in peygamber olduğunu görüyoruz. Hazreti Şit ile Hazreti İdris arasında yine bir sürü nesiller var. Peygamber çocukları var, peygamber torunları var. Allah onların içerisinden Hazreti İdris'i seçiyor. Hazreti İdris'ten sonra bir sürü yine nesiller devam ediyor Hazreti Nuh'a gelinceye kadar. Hazreti Nuh peygamber olarak seçiliyor. Bir peygamber Hazreti Nuh ama oğlu Kenan inkar içerisinde küfür üzere ölüp gittiğini biliyoruz. Hazreti Nuh'un tufandan sonra işte gemi gelip Cudi'de konakladıktan sonra insanlık biliyorsunuz ikinci kez çoğaldı ve Hazreti Nuh'un dört tane oğlu oldu. Biz o dört tane oğlu peygamber olarak okumuyoruz. İnsanlığın ataları olarak biliyoruz ama onların peygamber olduklarını bilmiyoruz. Hazreti Nuh'tan ta Hazreti Hud'a kadar bir sürü nesiller geçti. O nesiller içerisinde yine peygamber çocukları var, soyu devam ediyor ama Allah Hazreti Hud'u seçiyor Ad kavminin içerisinden. Semud kavminin içerisinden de Hazreti Salih'i seçiyor. Hazreti İbrahim'e gelinceye kadar mesela İbrahim Aleyhisselam'ın babası, amcası, İbrahim Aleyhisselam'ın dedesi, biz onları peygamber olarak görmüyoruz. Hatta eğer Azer'i Hazreti İbrahim'in babası olarak kabul eden görüşü kabul etsek ki bir başka görüş Azer Hazreti İbrahim'in amcasıdır biliyorsunuz. Müşrikti ve o da put yapan birisiydi ama İbrahim Aleyhisselam onların soyundan çıktı ve onların soyundan gerçekten büyük bir peygamber olarak ulul azm peygamberlerden biri olarak tarihteki yerini aldı. Hazreti İbrahim'in biliyorsunuz iki tane oğlu oldu. Hazreti İsmail ile Hazreti İshak. Hazreti İsmail'e şimdi geleceğiz. Ancak biz Hazreti İshak'tan sonra biraz daha bu soy meselesinde özellikle Beni İsrail peygamberlerinin o aynı soyun silsilesinin devamı olarak ortaya çıktıklarını görüyoruz. Hazreti İshak'ın oğlu Hazreti Yakup ki İsrail onun lakabıdır biliyorsunuz. E orada da bir hakikat görüyoruz. Hazreti Yakup'un on iki tane oğlu oldu. Sadece peygamber olan Hazreti Yusuf'tur. Niye diğerleri değil de Hazreti Yusuf seçildi? Allah seçti. Allah'ın bir seçim yasası var. O seçim yasasına uygun bir biçimde seçti. Sonra da ondan sonra yine İsrailoğullarının peygamberleri geldi.
Ama gelin Hazreti İsmail'e. Hazreti İsmail'in de çocukları oldu. En büyük oğlu Nabit, ondan sonra bir sürü nesli devam edip geldi. Ta aleyhissalatü vesselam Efendimizin yirmi birinci göbekten dedesi olan Adnan'a kadar nesiller boyunca gelen bir soy silsilesi var. Biz orada hiçbir peygamber görmüyoruz. Yani ille de o soydan peygamber çıkacak diye bir şey yok. İsmail aleyhisselamdan Adnan'a kadar nesiller boyunca gelen o insanlar içerisinden bir peygamber görmüyoruz. Adnan'dan Allah Resulü'nün babası olan Abdullah'a kadar da yirmi bir nesil boyunca da yine peygamber görmüyoruz. O nesillerin hepsini biliyoruz biliyorsunuz. Ama en son aleyhissalatü vesselam Efendimizin bu işin son mührü olarak ortaya çıktığına şahit oluyoruz. Dolayısıyla biz ille de peygamberliği babadan oğula geçen bir şey olarak anlamamamız gerektiğini buradan öğrenmemiz gerekiyor. Allah'ın bir seçim yasası var, istifa onları belli bir yasaya göre seçiyor ama inanın o yasanın tam olarak ne olduğunu biz de kavramış değiliz. Çünkü buna ait çok az bilgiler bize veriliyor. Biz bazı ayetlerden, hadislerden bazı şeyler çıkarabiliyoruz. Ama çıkardığımız en önemli şey şudur ki peygamberler insanlığın en seçkin insanlarıdır. Soyları en güzel olan, ahlakları en güzel olan, davranışları en güzel olan, zekaları en güzel olan, en başta söyledik ya, bu anlayışları en güzel olanların içerisinden seçilmiş ve insanlığa önder ve rehber kılınmışlardır. Dolayısıyla peygamberlerin böyle bir seçim yasasının olduğunu bilip ama bunun tam anlamıyla neler olduğuna dair bilgimizin olmadığını itiraf etmeli ve o peygamberlerin mirasına sahip çıkma adına gayret içerisinde olmalıyız. Cenab-ı Hak bizi son nefesimize kadar o peygamberlerin izini takip eden sadık takipçilerden eylesin. Akıbetimizi de onlarla beraber eylesin.